Havalar soğudu. Çocuklarımızın hepsi apartmanda yaşıyor artık. Yani bu çocuklar dışarı çıkıp bir oyun alanları yok. Oyun oynayamıyorlar. Enerjiyi de sarf edemiyorlar. Koşmak, eve çıkacak asansörle, inecek asansörle, bir yere gidecek arabayla. Yani bizim çocukluğumuzla şimdiki çocukların çocukluk gelişmeleri çok farklı.
Hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte özellikle çocukların bağışıklık sistemini güçlendirmek için neler yapılabilir sorusu akıllara geliyor.
Hazır paket yiyeceklerle, bunlarla da bağışıklık sistemleri çok zayıf oluyor. En ufak bir şeyde öksürüyor, efendim rahatsız oluyor, ateşi yükseliyor.
Bu dönemdeki çocukların bağışıklığını güçlendiren doğal ürünler arasında polen öne çıkıyor.
Şimdi havaların soğudu. Benim annelere, babalara tavsiyem çocuklarına mutlaka bu mevsim polen kullansınlar.
Kahramanmaraş'ta bal doktoru olarak tanınan balcı Nusret Sapsız, polenin faydalarını ve nasıl tüketilmesi gerektiğini Aksu Haber ile paylaştı.
Polen bağışıklık sistemini güçlendirir. Bal da hassas bir gıdadır. Bunun ikisini birleştirip çocuklarına bu soğuk mevsimde yedirirlerse çocuklar inşallah hep sağlıklı olur.
Polenin çocuklarda önemli bir iyileşme sağladığını belirten Nusret Sapsız, bu doğal mucizenin içeriğinde yer alan faydalı vitamin ve minerallerin sağlık sistemi üzerinde büyük etkisi olduğunu vurguluyor.
Şimdi bu poleni sadece balla değil, yoğurtla da, ılık sütle de, çocukların sevdiği bir meyve suyuyla da bunun bir yan etkisi de yok. Şu an dünyada en çok Japonlar kullanıyor bu poleni. İlkokulda talebelere şerbet içirip derse öyle alıyorlar. Gerçek polenimiz burada renk olarak bakın parlak. Bu bayat olsaydı renk soluk olurdu. Bir de böyle iki parmak aramızda ezmeliyiz bunu. Bu ezdiğimiz esnada bir küfsü bir koku olur.
Küfsü bir koku.
Küfsü koku olur.
Ne anlama geliyor peki bu?
Bu bir yıl üzerinden geçtiği an polen ölür. Polenin bir yıl ömrü var. Bunu dolapta saklamamız gerekiyor.
Sapsız, polenin çocuklar için neden bu kadar faydalı olduğunu şu sözlerle açıklıyor.
Yani küçük çocukları şartlandırmaları, avukat, doktor, işte bir mevki, bir masa sahibi olma gibi bu yarışta çocukların o küçücük vücutları çok yıpranıyor. Ağır ders çalışıyorlar. Bu polen zihni dinlendirir, göz tansiyonunu ayarlar. Polen dediğiniz zaman insan vücudunda nerede bir rahatsızlık var, polen onun ilacı, onun tedavisi. Bu kadar izah edeyim ben.